Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün size yöresel bir lezzet olan çiğ köfte tarifini anlatacağım. Ee, bu tarifi denedikten sonra artık hazır almayacaksınız. O kadar iddialıyım. Şimdi önce bulgurumuzu ıslayarak başlıyorum. iki buçuk su bardağı bu e, ince çiğ köftelik çekilmiş bulgurumu ıslayacağım. iki buçuk su bardağı için iki bardak kaynar suyum var. Tamamen ıslanması gerekiyor. Şimdi bunu dinlenmeye bırakacağım. Daha sonra devam edeceğiz. Arkadaşlar bulgurumu ısladıktan sonra ani gelen bir misafirim oldu. O yüzden ben ölçüyü ikiye katladım. Burada şu anda beş bardak bulgurum var. Hepsini ısladım, dinlendirdim ve yumuşadı şu an. Şimdi baharatlarımla birlikte yoğurmaya başlayacağım. Önce burada neler var size onu sayayım. üç kaşık domates salçası, biber salçamızla karışık bizim ev yapımı salça. iki kaşık pul biberim var. iki iki buçuk kaşık çiğ köfte baharatımız var. Bunları aktardan temin edebilirsiniz. bir kaşık, bir tatlı kaşığı ya da bir yemek kaşığı da olabilir. Kimyon kullandık biz. iki kaşık isot ve burada iki tane soğanım, üç diş sarımsağım var ve bir yemek kaşığı da tuzum var. Şimdi bunları birleştireceğim ve yoğuracağım. Gayet pratik, hiç yapamam diyen insanın bile yapabileceği bir tarif. Çok pratik. Bu şekilde eşit bir şekilde bütün baharatları birbirine geçmesini sağlayacağım.
Arkadaşlar baharatları yaydım. Şimdi üzerine bir çay bardağı zeytinyağım ya da sıvı yağı ekliyorum. Ve yoğurmaya devam ediyorum.
Arkadaşlar yoğurma işlemimiz tamamlandı. Bunu da böyle sıktığımızda e, kıvamlı olduğundan anlıyoruz. İyice yoğurduk biz bunu. Yaklaşık yirmi dakika yoğurma işlemini gerçekleştirdik. Şimdi üzerine hemen hemen yarım demet maydanoz var ve yarım demet de soğan var. Son aşama burası. Bunu da ekliyorum çiğ köfteme. En son birleştirip e, sıkma işlemine geçeceğim. Görüyorsunuz arkadaşlar, eşit bir şekilde dağıldı. Şimdi sıkma işlemine başlayacağım. Arkadaşlar çiğ köftemizi yoğurma işlemimizi bitirdik. Ben son olarak kıvam alması için çiğ köftemi böyle bir kaba koyup buzlukta biraz beklettim. Bu şekilde daha güzel, bakın ele yapışmayan bir çiğ köfte elde etmiş olduk. Şimdi sıkma işlemini tamamlayıp servis tabağıma alacağım. Arkadaşlar altı kişilik çiğ köftem hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.